De Clash of Clans oyuncusuyum. Bildiğiniz üzere bazı hileler var. X-Mount Games veya Goblin Kral on birinci seviye köy binası, on birinci seviye köy binası Clash of Clans'ta başarısız oluyor. Goblin Kral on birinci seviye köy binasına inanmayın lütfen. Bunu size söylüyorum. Çünkü bunlar bazı Samsung tabletlerde veya telefonlarda başarısız oluyor. Çünkü rootlu değil diye bizi uyarıyor. Süper Su denilen bir pro program da var. Ancak bundan istifade edemezsiniz. Çünkü Süper Su. Ben Azeriyim, adı konuşuyorum. Onun adı onun adı ise Korku. O korkusuz ve adı Yusuf, adı ise Yusuf demek. O Yusuf hakikaten onu hak ediyor. Çünkü arkadaşımız klanı kurarken bile hiç kimseye haber vermedi. Ancak arkadaşlar onun zayıf olmasına rağmen bazı arkadaşlarımız gelmiş. Zayıf derken yani bir birazcık düşük. İşte arkadaşımız. Arkadaşlar bazı sözlerimi yanlış algılamayın. O aslında zayıf değildir. İşte gördüğünüz üzere köyü ve eğitim kamp, ordu kamplarındaki altı melek. İstediğiniz zaman divlerle hücuma gittiğiniz zaman bu arkadaşımız size melek gönderebilir ve onun köyü. Bu arkadaşımız hakikaten korkusuzdur. Çünkü arkadaşlar çünkü arkadaşlar gördüğünüz üzere şu duvarlar üçüncü seviye. Ancak şimdi ise isterse altıncı seviye bile yapabilir. Ancak bu binasını, belediye binasını yedi yapmak istiyor bu arkadaşımız. Şimdi ise online değil. Online olduğu zaman onunla da bir video çekip size, size gönderebiliriz. Benim söylemek istediklerim bunlardır. Yani bazı hileler çalışmıyor. İşte gördüğünüz üzere benim adamlarımın seviyesi. Bunlar seviyesi olabilir. Veya domuz binicisi. Bunlar için benim planlı, planlarım var. Önce Barbar Kralı beşinci seviye yapıyorum. O da yirmi bin kare eksi. beşinci seviyeden sonra arkadaşlar Dağ Kavuku üç ve gelecek bölümlerde ise domuz binicisini yükselteceğim. Ve böylelikle daha güçlü olabileceğim. Arkadaşlar benim Gördüğünüz gibi ben bir gümüşüm. Ama aslında arkadaşlar ben bir altınıydım. İsterseniz kontrol edebilirsiniz. Clash'ta çok fazla oynamadığım için çok az bir yıldızım var. Ancak tüm zamanların en iyisi bölgesine bakarsanız bin dokuz yüz beş kupam var. Yani o demektir ki ben çok güçlüyüm. Sadece olarak korkusuz arkadaşımızı bulmak için ben rütbemi indirdim. Arkadaşlar bu köy binası, bu köy binasının tasarımını kim isterse götürebilir. Ben buna çalmak veya hırsızlık demerim. İstediğiniz vakit bu köy binasının tasarımını götürebilirsiniz. Benim klanıma gelirseniz çok memnun olurum. Benim klanımın adı En iyi klan. Yukarıda görüyorsunuz ve açıklamada açıklamada görüyorsunuz. Küfür yok, bol bağış, büyüklük hediye, iyi olanlar yılı olur. İyi olanlar dedikte ise iyi olanlar yani bize, bana ve lidere yaxşı bağış veren adamlar diyoruz. İyi günler.